Herkese merhabalar. Bugün sizlerle iOS'ta çok kolay map nasıl yükleyeceğinizi göstereceğim Minecraft P E için. Öncelikle ne yapıyoruz? Yine emulators nokta com'a giriyoruz. Apps diyoruz. Aşağı iniyoruz. MacPE Maps yükleyeceğiz. Maps install diyoruz. Loading diyor. O sırada biz loading olana kadar şey yapıyoruz arkadaşlar. Yükleniyoruz. O olana kadar biz şu anda buraya MacPE Maps yazıyoruz. Evet, girelim buraya işte. Şimdi aşağı iniyoruz. Ben istediğim seçeyim. Hmm, mesela MacPE Anti-Chamber. Download, ay, üstüne tıklıyoruz. Bunun yüklenmesine gerek yok zaten. Yüklenmeden direkt altta download diye bir yer var. Şu üstteki. Tıklıyoruz şimdi buraya. Download diyoruz. Tabi o sırada kadar da MacPE yüklenmiştir. Yükleniyor. Yüklensin. Yüklenmesini bekliyoruz. Hadi. İndirildi. Şimdi Safari'ye giriyoruz. Sayfayı yeniliyorum. Şurada aç diyor. Şurada aç diyor, tıklıyoruz. Ve burada MacPE Maps yazıyor. MacPE Maps'e tıklıyoruz. OK diyoruz. Load content. Burada anti-chamber diye bir şey çıkıyor. Buraya uzun süre tıklıyoruz. Unzip diyoruz. Buraya bir ekliyoruz. Tamam diyoruz. OK diyoruz. Burada anti-chamber bir diye bir dosya oluşuyor. Tıkla. Ya bir dakika ya. Zip, unzip. Şunu. Bir dakika. Del.
Delete. Anti-chamber zip uzun tık unzip bir diyoruz. Ok diyoruz. Çıkıyoruz. Böyle bir yer var. Buraya uzun süre tıklıyoruz. Zip diyoruz. Ay arkadaşlar, uzun süre tıklıyoruz. Move diyoruz. Parent diyoruz. Up. Buraya geliyor. Buraya tıklıyoruz. Ay, buraya uzun süre tıklıyoruz. Move diyoruz. Bunu Games'e move diyoruz. Games'e tıklıyoruz. Bunu move diyoruz. com nokta mojang com nokta mojang'a giriyoruz. Bunu böyle yine move diyoruz. MacPE Worlds'e atıyoruz. Worlds'te de bakın Anti-Chamber şu X çıktım. Sonra up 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 tamam. App Store. App Store yardımımıza gelsin. Minecraft. Hemen hızlı anlatıyorum ya. Evet. Şimdi Pocket Edition. Evet, indir. İndirirsin bakayım. İndir abi. O Minecraft'ın şeyi gelmiş ya. on üç Haziran'da gelmiş ya. Aç diyoruz. Arkadaşlar. Sonra play diyoruz. Geldim. Evet. Bakıyorsunuz. MacPE Anti-Chamber. Tıkla buna. Alın size. Aha da map. Aha da map. Aha da map. Evet arkadaşlar, bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.